Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sıradaki parçamızın ismi Elgajiye. Türkümüz Zazaca çok bilinen ve sevilen bir türkü olacak. Akordumuz do, ritmimiz 5-8'lik. Hemen do notasıyla başlayalım. Do, re, do, do, re, re, mi. Şimdi burada bazı do'larımızı üstten, bazı do'larımızı da ortadan yukarıya doğru alacağız. Sebebi ok yönlerimizi akıcı halde tutabilmemiz için önemli. Türkü boyunca birkaç yerde bunu kullanacağız. Bazı yerlerde üst üste do, do yapacağız. Aşağı yukarı. Bazılarında işte do, re, do, do tekrar bu şekilde akışına göre yönüne doğru yukarı gelmesi gereken kısımlarda orta telden yukarıya alacağız. Şimdi tekrar baştan alıyoruz. Do, re, do, do, re, re, mi, mi, re, re, do, si, do, la, la. Mi, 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 re, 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 do, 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 si, si, la. La. Buradaki la'larımızın bazılarını da üst boş telden alacağım. Onları hepsini belirteceğim. Üst boş tel la, re, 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 si, do, do, si, si, la, la, la. Tekrar üst boş tel la, la, do, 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 si, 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 la, do, si, si, la, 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 la. İkinci la'mızı yukarı çıkarken tarıyoruz. La, la, la. Ve iki kere üst üste yapacağız burayı. Burası röplüzü, en başa tekrar dönüyoruz. Do, re, do, do, re, re, mi, mi, re, re, do, si, do, la, la. Mi, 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 re, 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 do, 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 si, si, la. Re, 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 si, do, do, si, si, la, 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 do, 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 si, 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 la, do, si, si, la, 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 la. Şimdi burayı bir de akıcı haliyle çalalım. Şimdi şan kısmının yani sözlerin başladığı yerdeyiz. La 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 re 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 do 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 si si. Do la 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 re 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 do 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 si si. Do la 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 si la. Burası röplüzü. Dönüyorum burayı tekrar. La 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 re re Re, do, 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 si, si, do, la, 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 re, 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 do, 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 si, si, do, la, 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 si, la. Şimdi sözlerin başladığı kısım dedik. Buranın devamında da en başta çaldığımız kısmı ekleyeceğiz. Do, re, do, do, re, re, mi, mi, re, re, do, si, do, la, la. Mi, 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 re, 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 do, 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 si, si, la, la. Re, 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 si, do, do, si, si, la, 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 do, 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 si, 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 la, do, si, si, la, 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 la. Burayı da tekrar iki kere çalıyoruz. Bu şekilde sözleri oturttuktan sonra tekrar bu kısmı ara boşluk intro olarak kullanacağız. Burayı da bir akıcı halde çalalım. Yine kısa ve hızlı bir video yapmaya çalıştım. Umarım işinize yarayan faydalı bir video olur. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.